Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video çekiyoruz. Şimdi burada iki tane Barbie'miz var. Yanımda kuzenim Ela var. Daha bugün yeni geldi. O yüzden arkadaşlar bence oyuncaklarımızı artık açalım.
Evet.
Evet. Ay ayakkabı bozuldu. Hadi bakalım. İlk bir Barbie'den başlayacağım. Ay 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 ay. Ay! Ne güzel bir Barbie saçı rengarenk arkadaşlar. Arkadaşlar bakın çok tatlı bir saç. En arkasında şöyle maviler var arkadaşlar bakın. Saçını kaldıran şöyle. Şu kıyafetleri arkadaşlar ben çıkardım. Evet arkadaşlar bakın bu bebeğimizin kıyafetleri. Sıra ayağa kaldıralım hadi onu. Çok tatlı bir bebek. Saçlarını. Ela da çok tatlı bir kuzendir. Benim en sevdiğim kuzenlerimden biri Ela ve Ayaz'dır. Ayaz abim de var. O 10 yaşında. Ela ise 5 yaşında. Evet arkadaşlar sıra ayakkabılarına bakın. Giydirelim mi giydirmeyelim mi? Şimdi bakın arkadaşlar tokası var. Çok tatlı bir tokası. Değil mi arkadaşlar? Bunu yanına koyalım. Ayakkabılarını yanına koyalım mı arkadaşlar? Hadi. Şöyle koyalım. Bakın arkadaşlar bu kumdandan çözülüyor bakın. Bu evcil hayvanı. Yine bunu şuraya koyabiliriz. Bakın arkadaşlar bu da minik tacı. Unicorn tacı. Hadi bunu da yerine koyalım. Arkadaşlar bu da unicorn maskesi. Ne kadar güzel değil mi? Hadi bakalım bunu da şuraya koyalım. Evet arkadaşlar bu diş fırçamız. Şimdi bu tarağımız, bu diş fırçamız, bu da yiyecekleri. Arkadaşlar sıra Ela kuzenimde.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle bebeğimizin şapkasını çıkaralım. Çok güzel. Şimdi vay, kıyafeti de çok güzel. Oturtturalım. Şimdi arkadaşlar böyle çok güzel bir bebeğimiz var. Esmer saçları böyle çok güzel. Elleri oynayabiliyor.
Evet arkadaşlar elleri oynayabiliyor.
Böyle buraları oynayamıyor ama çok güzel. Şimdi arkadaşlar bebeğimizin patiklerini taktık. Çok güzel bebeğimiz. Şöyle tutayım siz görün. Böyle güzel güzel. Bu arada arkadaşlar detayları size karışmadım. Ayağında böyle pandalı bir patikler var. Böyle saçını tarayabiliyorsunuz. Hatta ben tarayıp size göstereyim. Dur şöyle tarayayım siz de görün. Arkadaşlar hem taranıyor hem de yüzüne bastırmak için pamuk oluyor. Nereden pamuk yapıyorum derseniz burada yumuşak sünger var. Böyle bastırıyorsunuz. Şimdi bir tane yüz maskesi var. Bebeğimizi yatırdık. Yapalım bebeğimize, siz de görün. Şöyle ağzı ağız kısmına, gözü göz kısmına. Böyle bir bebeğimizin maskesi var. Şimdi 5'e kadar sayacağım. O zaman çıkaralım. 1, 2, 3, 4, 5. Çıkaralım bebeğin maskesini. Bakın yüzü pürüzsüz oldu. Ben kalmadım. Burada bebeğimizi oturtturalım arkadaşlar.
Bu var. Gösterelim şöyle. Böyle takılıyor ama ben takmayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar böyle Barbie'lerimiz böyle.
Şimdi
Ben toplamadım. Bu arada beni tanımıyorsunuz. Ben senin kuzeniyim.
evet en başta demiştik ona.
Böyle tacımız. Böyle bir pandufları var bebeğimin. Zeynep sana geçtik. Söyleyelim.
Şimdi arkadaşlar ben Ela'nınki gibi yapmadım. Ben şurada pembe bir tokası var, şöyle taktım. Bir de pembe tacını.
Arkadaşlar bence siz de bu bebeklerden alabilirsiniz. Şöyle koyalım.
Ve arkadaşlar sonra şu da yünü. Bakın şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar onu ben ona gösterdim, söyledim.
Arkadaşlar bakın bu bacak önleri de hareket edebiliyor. Arkadaşlar şimdi bunları yatıralım hadi. Arkadaşlar şimdi bu biraz yere bassın.
Arkadaşlar bebeğimiz azıcık yürüsün. Merhaba desin. Merhaba.
Merhaba merhaba arkadaşlar. Bizim kanalımız var biliyor musunuz? Sizin var mı?
Şimdi yatakta güle güle diyelim.
Şimdi hemen yataklarımıza yatıralım Barbie'lerimizi.
Arkadaşlar şöyle geçeyim. Aa, ben yastığını koymayı unuttum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir dakika, yastığı koymadan uyuyamam.
aslında Ela Kuzey aslında kafasını kaldırıp altına koyabilirdin.
Bak.
Hı, çok güzel oldu.
Yatıramadım.
Evet arkadaşlar, artık bu video bitiyor. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın. Sevgili öpücükler.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Sevgili öpücükler.
Sevgili öpücükler.
Lay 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 lay.